Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kazganer isimden herkese selamlar. Arkadaşlar Android cihazlarda virüs bulaştığı zaman nasıl sorunu çözülür size göstereceğim. İlk öncelikle ayarlar kısmına girerek herhangi bir şey silmeden bu işlem yapacağız. Ayarlara geliyorsunuz. Buraya DNS yazarak arkadaşlar özel DSN ayarlarından bu işlemi halledeceğiz. Özel DSN'ye tıklıyorsunuz. Özel DSN'e bağlanmadı diyor zaten. Burada bunu Zaten ben yapmıştım. Tekrar aynı şekilde size göstereceğim. Bu genelde otomatikte kalır arkadaşlar. Siz otomatikten direkt özel DNS sağlayıcısına giriyorsunuz. dns. at guard.com yazarak Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra cihazımızı kapatıyoruz. Yeniden başla dedikten sonra cihazımızın işlemi tamamlanmıştır. Arkadaşlar yeni bir web sitesi açtık ve bu web sitesi üzerinden artık parça siparişi, telefon siparişi ve aksesuar siparişi gibi benzer ürünleri siparişe verirsiniz. Güvenli sitedir. Bizim kendi sayfamızdır. Bilginiz olsun. Zaten açıklama kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.